Olacaksa yarı balık yarı sürüngen bakın. Yarı sürüngen yarı kuş. Kanadı olmayan, tek kanatlı, biraz kanadı olan, yüzde bir gözü olan, yüzde iki gözü olan, omurgası yüzde bir, yüzde bir buçuk, yüzde altmış üç buçuk milyarlarca canlı olması gerekiyor ve sayıların çok fazla olması lazım.
Eksik ve yarım canlılar.
Bakın burada fosil var. Bugün elimizde yüz milyon tane fosil var. yüz milyon fosile bakıyoruz biz. Bakıyoruz, şunu görüyoruz. Türler, arkadaşım da söylediği gibi birdenbire kusursuz ve e, kompleks e, tam olarak ortaya çıkıyorlar. Şimdi bakın Douglas Futuyma var. Dünyanın en önde gelen evrimcilerinden biri. Diyor ki, eğer diyor canlılar diyor birdenbire kusursuz mükemmel şekilleriyle ortaya çıkıyorlarsa yaratılmış olduklarını kabul etmemiz lazım gelir diyor. Bakın burada mesela ben size bir fosil göstereyim.
Yani şimdi bir an önce türler ortaya çıktı diye o zaman Allah mı var diyorsunuz?
Tabii ki. Bakın eğer canlının iki tane açıklaması olabilir.
Hı?
Ya tesadüfen evrimcilerin iddia ettiği gibi evrimle oluşmuştur ya da Allah tarafından yaratılmıştır. Bunun üçüncü bir açıklaması yok. Bunu önde gelen evrimciler de kabul ediyor bugün. Biz bakıyoruz fosil kayıtlarına, canlıların birdenbire ve kusursuz olarak ortaya çıktığını görüyoruz. E, tabii ki Allah tarafından yaratılmıştır. Zaten bakın evet.
Peki bizim bilmediğimiz daha önce dünyanın yine böyle vernal devir geçirip kıyamete uğraması arkasından bu tür şeyler olamaz mı? Yani ille bir yaratıcıya mı bağlanır?
Tabii ki bakın ya tesadüfen olmuştur ya bir müdahale vardır. Biz bakıyoruz müdahale var, demek ki yaratılmış Allah tarafından. Çok üstün, akıl sahibi bir varlık, varlık tarafından yaratılmış.
Üstün bir akıl tarafından yaratılmış.
O da Allah. Allah kendini tanıtıyor bize. Allah'ın kendi için e, koyduğu isim Allah. Yani tesadüfen olamayacağını anlıyoruz biz. Bir protein bile tesadüfen olamaz. Bakın Adnan Bey'in kitaplarında çok güzel bir hesap var. Bir protein, canlılarda trilyonlarca çeşit protein var doğada. Bir tanesini alıyor. Mesela sizin vücudunuzda ne kadar protein var biliyor musunuz? yüz bin çeşit protein var.
Ben de bayağı protein oldu kesin. <laughs>
Bir tanesini alıyoruz. Orta büyüklükte beş yüz amino asitlik, amino asit zincirleri olarak oluşuyor proteinler. Proteinin üç tane olmazsa olmazı var. Peptit bağları denen kimyasal bağlarla bağlanacaklar. Hepsi sol elli olmak zorunda. Bilinmiyor neden. Sağ elliler de var ama sadece sol elliler katılabiliyor. Bu özellikleri bir araya getirip hesapladığınız zaman on üzeri dokuz yüz ellide bir ihtimal çıkıyor. Bakın bir rakamının yanına dokuz yüz elli tane sıfır demektir bu. on iki sıfır biliyorsunuz trilyon yapar. Bu sayının adı yok.
Peki.
on üzeri ellide birden sayılar da imkansız kabul edilir. Bu imkansız kere imkansızdır. Bakın ben size bir trilyonlarca proteinden bir tanesi imkansızsa organizmaları yapan trilyonlarca protein oluşma ihtimali böyle bir tartışmaya girmeye gerek yok. Tabii ki imkansızdır. Yani yaratılmış olduğunu gösteriyor.
Diğer hayvanları da düşünün.
Peki ben hemen size sorayım o zaman buradan. Tüm canlıların bir anda ortaya çıkması nedir? Beyefendi şaka mı yapıyor? Yüz, yüzyıllarca biriken bilimsel veriler var ki eski canlıların yaşları birbirinden farklıdır. Ki bu bence çok doğru bir tespit. Ne diyorsunuz?
Doğru, canlılar sırayla ortaya çıkıyorlar ama şöyle bir şey var.
Yani hepsi bir anda ortaya çıkmıyor.
Tabii doğru. Ama şu var, yani söylemeye çalıştığı o değil. Ee, yanlış anlamışlar beyefendi. İlk canlı hücresi üç buçuk milyar yıl önce Avustralya'da ortaya çıkıyor. Fosilleri var bugün. Bugünkü Leptolyngbya isimli bakteriyle aynı, tıpatıp aynı. Yani hücre tam olarak, tam olması gerektiği gibi bütün komponentleriyle birlikte ortaya çıkıyor. Daha sonra milyarlarca yıl iki üç tane filum denilen yani temel canlı grupları var. Mesela süngerler var, solucanlar var. beş yüz milyon yıl öncesine kadar, beş yüz yirmi beş milyon yıl öncesine kadar. Bu dönem arkadaşım bahsettiği dönem, Doktor Cihat Bey'in bahsettiği dönem, Kambriyen dönemi denen dönem, beş yüz yirmi beş milyonla beş yüz kırk üç milyon yıl arası elli tane, bakın üç tane vardı daha önce grup, elli tane canlı grubu bir anda patlama şeklinde ortaya çıkıyor. Zaten bunu onun için Kambriyen patlaması diyorlar e, evrimciler. Halbuki evrim neyi iddia ediyor?
Literatürde bile Kambriyen patlaması diye geçiyor ismi.
Diyor ki ilkelden gelişmişe doğru canlılar yavaş yavaş gelişecek diyor. Nerede bunların atası yok. Bunların son derece kompleks göz yapıları var, dolaşım sistemleri var, solungaçları var. Omurgası canlı grupların elli tanesi çıkıyor. Bugün kaç tane var biliyor musunuz? otuz beş grup var. Evrim nasıl iddia ediyor biliyorsunuz? Bakın şöyle bir şey çizeyim. Evrimin olması gereken fosil kayıtları, Charles Darwin'in de evrimcilerin de iddia ettiği ağaç şeklinde olacak böyle. İlk canlı hücresinden diğer canlılar... Bakıyorsunuz fosil kayıtlarında tam tersi. Bütün canlı grupları patlama şeklinde ellisi birden ortaya çıkıyor, otuz beşe iniyor. Yani ağaç tersine duruyor. Fosiller zaten yalanlıyor evrimi.
Anladım. Şimdi buradaki sorulardan devam edeceğiz ve telefon bağlantımız olacak. Telefonda bağlayabiliriz arkadaşlar. Ee, bakterilerin direnç, direnç geliştirmesi de bir evrimleşme. O halde Darwinizm tümüyle doğru olmasa bile bir tür evrimleşme var. Biz buna evrimleşme desem, demesek de başka bir şey desek de önemli değil. Bakterilerin direnç geliştirmesi de bir evrim değil midir? Hemen soralım.
Değil, değildir. Bakın
Neden
Kesinlikle.
neden?
değildir? Aşı yapıyorsunuz, ondan sonra aşı geçerli olmuyor bir süre sonra.
Evrim teorisi... Bakın. Mesela antibiyotik direncinden bahsediliyor. Sizin bahsettiğiniz konu aslında o.
Evet.
Tamam, diyorlar ki bakteriler e, antibiyotik direnci geliştiriyorlar. Dolayısıyla mutasyonla oluyor bu diyorlar. Bakın evrim teorisi iki tane te, mekanizma ortaya koyar evrim dayandığı. Biri mutasyon denen D N A'daki rastgele değişikliklerin oluşması. Diğeri doğal seleksiyon dedikleri doğanın e, güçlü olan, iyi olan canlıların hayatta kalıp üremeleri sonucunda oluşan bir mekanizma oldu. Bilinçsiz iki tane mekanizma. Bu antibiyotik direnci kesinlikle faydalı bir mutasyon örnek değil, hatta zararlı. Celal Şengör zarif bir insan. Hatta bence çok komik bir insan.
Hepimize söyledi o şarlatanla, size değil.
Kendisini kendisini e, seviyoruz zaten. Fakat dedi ki bakın ara geçiş formları olmadığını söylüyorlar, bunu yayınlasınlar. <laughs> Bakın ara geçiş formlarının olmadığını kim söylüyor biliyor musunuz? Charles Darwin söylüyor. Bakın diyor ki Charles Darwin, Türlerin Kökeni kitabında söylüyor bunu. Eğer gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse, yani evrim varsa neden sayısız ara geçiş formuna rastlamıyoruz? Neden rastlamıyorsun? Çünkü yok da ondan. Sayısız geçiş formları olmalı. Fakat neden yeryüzünü sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz?
Bunu Darwin mi söylüyor?
Darwin söylüyor. Demek ki yaratıldı ondan.
Kendi tezini mi?
Evet, evet evrim yoktur diyor.
Kendi tezini mi çürütüyor? Tabii.
Bakın devam ediyor.
Teorinin zorlukları kısmında.
Niçin her jeolojik yapı ve her tabaka böyle bağlantılarla dolu değil? Jeoloji iyice derecelendirmiş bir süreç ortaya çıkarmamaktadır. Ve belki de bu benim teorime karşı sürülebilecek en büyük itiraz olacaktır. Yani Charles Darwin diyor ki ara geçiş formu yoktur diyor. Şimdi bakın siz bir bilimsel teori geliştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki Charles Darwin bir iddia ortaya atıyor değil mi?
Bunun delili yok diyor. Ben bir iddia ortaya atıyorum ama bunun delili yok diyor. İleride bulunacak diyor. Aradan yüz elli yıl geçti. yüz milyon fosil var. Bir tane ara geçiş formu yok. Bakın.
Ama bir dakika, şimdi Celal Şengör de size aynı şeyi söylüyor. Diyor ki sizin de iddianızın delili yok diyor. Sonuçta bir yaratıcıdan başlıyorsunuz. Bir sıfır noktasından başlıyorsunuz. Bana önceyi anlatın diyor.
Bakın. Bunlar nedir? Fosil. Siz hiçbir evrimcinin bugüne kadar gerçek bir fosille çıkıp kardeşim bak bu ara geçiş formu, yarım yamalak organları var. Şu türden şu türe geçişen ortaya koyduğunu gördünüz mü? Hiç görmediniz.
Bu gerçek mi fosil mi?
Bakın gerçek fosiller bunlar. Tabii bakın bu fosil e, Wyoming, Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkmış. Bu İtalya'da çıkmış. Sen arkadaşım kaldırırsa aynı zamanda gösterirse.
Evet.
Şunu sorun bakın siz.
Bakın bu mesela bir balık.
Celal Şengör'ü tekrar bağlayın. Onun e, programında daha önce program yaptı A T V'de sayısız hatalar yaptı.
Evet.
Mesela diyor ki dinozorlar ara geçiş formu diyor. Dinozorlar ara geçiş formu olur mu? Evrimciler bile iddia etmiyor bunu. Dinozorlar nesli tükenmiş, tam canlılar. Hiçbir eksikleri yok.
Peki şimdi bu balıktan ne anlıyorsunuz?
Bakın şunu anlıyoruz.
Bana anlatırsanız ya, ben de vatandaş olarak adına sorayım.
Paleontolojinin, paleontolojinin canlıların milyonlarca, evet, milyonlarca yıl geçse de canlıların hiçbir şekilde değişime uğramadığı gerçeğini görüyoruz burada.
Taşta bir balık yani. Kiremitte balık da kızartıyoruz, pişiriyoruz biliyorsunuz. Ya bu balık böyle mi başladı?
Evet, böyle başlamış. elli dört milyon yıl önce mene balığı neyse, bakın bugünkü fotoğrafı da elinizde.
Bir dakika.
Aynısı, hiç arasında hiçbir fark olmadığını görüyoruz.
Bunu seyircilerimizi tutarsanız buraya.
Yani bu balık böyle yaratıldı, suyun içine düştü ve böyle mi devam etti?
Evet, buna şahit olmuş oluyoruz.
Hiçbir hiçbir evolüsyon geçirmedi mi, evrim geçirmedi mi?
Bakın işte bakın siz söyleyin geçirmemiş.
Geçirmemiş.
Tıpatıp aynısı
Ama o, o resmin
Yani bakın,
birbirine.
gerçek olduğunu nereden bileceğiz?
Bu, hayır, bugünkü canlı, bugünkü haliyle.
bugünkü fotoğrafı,
Abi yani o resimle o şey arasındaki gerçek ilişkiyi nasıl kuracağız? Yani o
bunun
Bakın fosil, hayır hayır.
taşla bir...
Fosil bunun iskeleti.
binlerce örneği var bu fosilin.
Bakın tıpatıp aynısı. Neresi değişik bunun? Kuyruğuna bakın. Bakın solun yüzgeçlerine bakın.
Peki o elinizdeki taşın, taşın gerçekliğini nasıl sorgulayacağız?
Bunlar
E bu,
Yani bunu ben
hepsi kayıtlı.
bu yalnız
size git gelin yaptırayım.
Hayır bu fosilleri bakın bakın şöyle.
müzelerde de bulabilirsiniz bunu. Birçok müzede.
Fosiller hem bunlar kayıtlı hem de interneti açtığınız zaman bunların gerçek fosil olduğunu herkes bilir. Yani bu fosiller var.
Herkes bilemez yani, vatandaş ilk defa düşünün fosil görüyor şu anda.
E yok ama yani bunlar hem kayıtlı olarak var hem de bütün dünyada bilinen şeyler bunlar.
Başka bir örnek göstereyim size. Bakın mesela çekirge. Bundan yüz kırk sekiz milyon yıl önce yaşamış olan bir çekirgeyi görüyorsunuz. Ve bugünkü örneğini görüyorsunuz. Arada hiçbir fark yok.
Yani çekirge böyle yaratıldı ve hayatına başladı.
Ayaklarına, antenlerine varıncaya kadar yüz kırk yedi milyon yıl geçse de hiçbir değişime uğramıyor demek ki canlı. Bunu görmüş oluyoruz. Başka bir canlıya bakın.
Ve şunu görüyoruz. Bakın canlılar e, birdenbire ortaya çıkıyorlar.
Kurbağa.
Milyonlarca yıl önce ve hiç değişmiyorlar. E tabii ki evrim olmamış anlamına geliyor bu. Yani bunu ufak beş yaşındaki çocuğa sorsak aynı şeyi söyler.
Buna paleontolojide, fosil biliminde, fosil biliminde zaten paleontologlar şöyle ifade ediyorlar bu sorunu evrim açısından.
Bu hiç değişmemiş.
Türler stabildir diyorlar. Biz bir staz görürüz diyorlar. Stabil türler vardır ve hep böyle sabit kalırlar. Hiçbir şekilde birbirlerine dönüşmezler, değişmezler diye kendileri zaten ifade ediyorlar. Bakın bu fosil örneğinde de kurbağa otuz milyon yıl boyunca hiçbir şekilde değişikliğe uğramadığını görmüş oluyoruz, şahit olmuş oluyoruz.
Yalnız işte bu elinizdeki taşın otuz milyon önce kurbağa olduğunu bana nasıl ispatlayacaksınız?
Literatürde, hayır, literatüre zaten mal olmuş.
Yok hayır. Bakın bakın kurbağa bu.
Literatürde geçen şeyler.
Yani çok belli bir şey.
Hayır kurbağa da yani otuz milyon yıllık bir kurbağa olduğunu nasıl?
Bilim adamları da aksini iddia etmiyor bunu zaten. Yok bilim adamları bunun aksini iddia etmiyor.
Ha, hepsi sertifikalı e, fosiller bunların hepsi.
Bunu herkes kabul ediyor. Yani bu zaten bilim adamlarının topladığı özel koleksiyonculardan alınmış fosiller bunlar ve dünyanın her tarafında var. Bakın yüz milyon fosil var. Öyle birkaç tane, üç beş tane değil bunlar.
Yani zaten literatüre girdiğinizde
Sizin fosil serginiz var mı? Var galiba, ben öyle biliyorum.
E, fosil koleksiyonu olan arkadaşlar Türkiye'de fosil sergileri düzenlediler. Bu doğru.
Siz de düzenlemediniz mi? Adnan Bey düzenlemedi.
Ben şahsen